Muhterem kardeşlerim, şimdi burada önce ilanımız Bayrampaşa Merkez Camii önünden külliyeye otobüs kalkacak. Hanım cemaate yer ayrılmış. Saat üç ile dört arası yer ayırtmak için altı yüz on yedi on beş elli dokuz numarayı vermişler. Sarıyer Belediyesi Sarıyer Merkez Camii'nden otobüsler kaldırıyor. Saat üçte caminin önünden hareket edilecek. Daha çok tabii adresler veriliyor inşallah. Buradan da Çukurbostan'dan biz kaldırırız inşallah. Evet. İkindi namazını müteakip hareketler yapılsın inşallah. Saat üçten sonra. Evet efendi kardeşlerim, İnşallah şikayetlerinizi değerlendireceğim. Burada bazı şikayetler var otobüslerle ilgili. Onları ona göre belediyelere de duyururum. Yani şimdi şu arada hepsini okuyup vakit bulamıyorum. Muhteremler, görevlilere itaat edin. Yol hususunda dikkatli olun. Cumartesi pazara bağlayan gece olduğu için bütün Türkiye akar, gelir. Siz ama geri kalmayın, izdihamdan kaçmayın. Tezahamu, terahamu. Ne kadar iz- kalabalığa girdin, o kadar rahmete girdin. Merak etmeyin. Yalnız eğer ki Kavacık sapağı tıkanırsa, Kavacık sapağını beklemeyin, ileri gidin, Ümraniye sapağından girin, Çekmeköy'den gelin. Köprüden çıktınız, Fatih Köprüsü'nden çıktınız. Baktın Kavacık sapağı tıkanmış, beklemeyin. Doğru ileri gidin, ben öyle yapıyorum. Ümraniye'den girin, Çekmeköy yolundan köyün içine gelin. Bu size e, yani en büyük bir iyiliktir. Yol öğretiyorum size. Sonra yolda kalırsanız yaktın bizi hoca demeyin. Bak yol öğrettim size. Ha, o yoldan gel. O yolu daha öğretmedim ama bir yol daha var ama tıkatırsınız kardeşim. Ben neyle geleceğim? Yanımda bir motosiklet getireceğim bu sefer. Ben çok yürüyorum, hasta oluyorum. Elhamdülillah. O yolda şöyle diyeyim size ama o da size şöyle bir yol tarifidir. Bu, bu kıyamı unutmayın. Sırf size söylüyorum. Hiçbir yerde söylemedim. İkinci köprüden değil de, çünkü ikinci köprü tıkanınca bir saat köprünün üstünde kaldım ben Mevlüt gecesi. Cumartesiye rastlamıştı. Birinci köprüden gelin. İlk eski köprüden gelin. Ondan sonra ne yapın? Sahilden, sahilden Beylerbeyi, Çengelköy, Kanlıca gidin. Oradan Paşabahçe'den doğru efendim bir sapak vardır. Doğru şeye çıkıyor, Kavacık'a çıkıyor ama o yine tıkanıklığa girebilir. Daha da ileri giderseniz Acarların yaptığı siteler var meşhur. O Acarların sitelerinden Beykoz tarafından, Paşabahçe'den Acarların sitelerinden gelirseniz ta tersten gelmiş olursunuz. Oradan ileri ancak tıkanırsa külliyeye inen yokuş tıkanır. Orası zaten iki dakikalık yoldur. Yol kenarında park edilirse inilir. İnşallah Rabbim yollarımızı açar, havayı açar. Bu gece özel dua yapın, hava açılsın.